Rossmann'dan aldığım tartıyı size göstereceğim. Daha iyi kontrol etmek için e, tartıya ihtiyacım oldu. Aslında normalde Ankara'daki evimde tartım var ama e, şu an yaşadığım bölgede e, tartım yoktu. Bir de uygun fiyatlı bir tartı arıyordum. İki tane alkali pille çalışan, şu şekilde pille çalışan bir tartı aldım. Deneyeceğim. Yani bu basit bir tartı ama benim idare eder diye düşünüyorum. Bayağı da uygun. Şimdi faturasını göstereceğim size. üç yüz doksan dokuz nokta elli T L'ye almışım. Yani bayağı, daha doğrusu pardon elli kuruş, e, poşetin fiyatı üç yüz doksan dokuz, yani dört yüz T L. Hani uygun fiyatlı bir şey arıyordum açıkçası. Basit bir şey olması da yeterli oldu benim için. Çünkü hani Ankara'da zaten var tartım. Bu da beni idare edecek. Yarından itibaren güzel bir diyete başlıyorum. Ee, bir önce başladığım diyet çok muhteşem olmadı. Ee, şimdi gayet ciddi bir şekilde diyete başlıyorum. Ee, bu da aynı zamanda yirmi dört ay garantili. Ee, bakmak isteyenler Rossmann'a bakabilir.